Herkese merhaba arkadaşlar. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün haşlama içli köfte yaptım. Ne kadar sürede ve nasıl haşlanması gerektiğini anlattım. Oldukça pratik, kolay, hiç korkmadan rahatlıkla haşlayabilirsiniz bu şekilde. Tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda çok sağlıklı oluyor. İyi seyirler arkadaşlar. Ayrıca püf noktalarını anlattım. Haşlama yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bunları anlattım. Mutlaka videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, haşlama içli köftemiz için tencereme oldukça yaygın bir tencereme gördüğünüz kadar su koydum. Çok fazla değil, yani bir içli köftenin boyutunu düşünün. Onun boyunu biraz geçecek kadar. Şimdi bu suyu kaynadıktan sonra tuz ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, haşlama içli köfte yaparken suyumuzun bu şekilde fokur fokur kaynaması lazım. Bu olmazsa olmazlarımızdan. Altını açacağız ve güzelce suyumuz kaynayacak. Fokur fokur. Şimdi yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz ve olmazsa olmazlarımız dağılmaması açısından çok az limon tuzu, yani gördüğünüz gibi. Bir de şöyle küçük bir parça ekleyeceğim. Şimdi içli köftelerimi güzelce suya yerleştireceğim. Atmıyorum. Güzelce yerleştiriyorum ve normalde içli köftelerinizi kızartırken ne kadar sürede kızarıyorsa ki fritözde benimki yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. 10 dakika sonra içli köfteleriniz hazır. Suyundan çıkarabilirsiniz. Birbirine değmeyecek şekilde nazikçe içli köftelerimize davranıyoruz. Şimdi kaynaması için altını yine açacağım. Fokur fokur etmesi lazım. Kaynamaya başlayınca orta ateşte arkadaşlar sadece 10 dakika yeterli. Zaten biliyorsunuz iç harcını kavuruyoruz. Zaten pişmiş oluyor. O yüzden içiniz rahat olsun. İçi de kıyması da güzel pişmiş oluyor bu şekilde. Evet, altını biraz daha açacağım. Fokur fokur edince orta ateşte, çok kısık da olmayacak. Yine kaynaması gerekiyor. Biraz daha açacağım hatta.
Evet, başlıyor güzelce kaynamaya. Biraz daha açtım. Evet, şimdi yavaşça kısaraktan bu şekilde kaynaması için saate bakıyorum ve 10 dakika sonra altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz haşlandı. Şimdi suyundan çıkaracağım nazikçe. Dediğim gibi, belirttiğim gibi çok önemli. Suyun mutlaka içli köftelerin üzerine geçecek kadar olması gerekir. Aksi takdirde içli köfteleriniz dağılır. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yok şu anda. Hiçbir dağılma yok. Bu şekilde daha kızartmadan daha sağlıklı olduğu için ara ara bu şekilde de yapıyorum ben. Hiçbir çatlama yok. Tuz en önemli etken. Tuzsuz olmaz ama az koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere haşlama içli köftelerim dağılmadan piştiler. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çok daha sağlıklı oluyor. Kağıt peçetede serdim ki suyunun fazlasını alsın ki öyle bir sorun yok. Bu şekilde daha sağlıklı, kızartmaya nazaran daha sağlıklı olduğu için tercih ediyorum zaman zaman. Yapan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek ümidiyle. Bildirimleri açarak abone olursanız da paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.